Türkiye-İran sınırında tedbirler arttırıldı. Bölgeye ek güvenlik güçleri gönderildi. Sınıra duvar örme çalışmaları hızlandı. TRT Haber ekibi de sınırda alınan o tedbirleri yerinde görüntüledi.
Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele geçirmesi dünyada yeni bir sınır hareketliliğine daha sebep oldu. Ankara'nın bu konudaki tavrı net. Türkiye yeni bir sınır hareketliliğinin merkezi olmayacak. O yüzden hudut birlikleri de göreve daima hazır. Arkamızda bulunan alan İran'a bağlı Hanköy Ovası. Yani burası sınırın tam da sıfır noktası. Askerler sınırda devriye faaliyetlerine devam ederken bir diğer yanda da elektrooptik gözetleme kuleleri var. Bu kuleler sayesinde tam 10 kilometreye kadar izleme faaliyeti yürütülebiliyor.
Bölgemizde 35 adet yaşam kulesi, 22 adet taş kule, 33 adet monoblok kule, 43 adet Lego kule olmak üzere toplam 133 adet kule ile hudut hattında karakolların bulunduğu bölgelerde yanlarında ve gerilerinde hudut emniyeti sağlanmaktadır.
Türkiye-İran sınırında yasa dışı geçişleri önlemek amacıyla 243 kilometre güvenlik duvarı planlandı. Bu yolun şimdiye kadar 156 kilometresi tamamlandı. Kalan inşanın da tamamlanması için ekipler çalışmalarını hızla sürdürüyor. Van'daki modüler duvar örme çalışmaları 3 etapta ilerliyor. Birinci etapta daha önce güvenlik için yerleştirilmiş mayınlar bulunuyor. İşte bu mayınların modüler duvar örme çalışmalarına engel olmaması için jandarma özel mayın arama ve temizleme ekipleri 98 kişiyle çalışmalarını sürdürüyor.
Haziran ayından bu yana bölgede 3500 mayın temizlendi. Mayınların tamamının yıl sonuna kadar temizlenmesi bekleniyor.
Hudutta alınan fiziki güvenlik önlemleri yalnızca modüler duvarla da sınırlı değil elbette. Duvarın hemen arkasında hendekler yer alıyor. Hendeklerin derinliği ve genişliği 4 metre. Türkiye-İran sınırındaki hava denetimleri insansız hava araçları, keşif uçakları ve helikopterlerle sürüyor. Sınır havadan 7 gün 24 saat izlenerek olası ihlallerin engellenmesi çalışılıyor.